Sayın Müdürüm, bu koronavirüsle ilgili Şanlıurfa'da son zamanlarda pozitif vakalar genellikle taziyelerdir, düğünlerdir, işte sosyal mesafeden dolayı bir artma oldu. Koronada pozitif duruma düşenlerin yeme, içmelerini bu durumda hani ilaçla beraber nasıl bir tedbir alması lazım?
Şimdi koronavirüs hastalarımızın bizim öncelikli olarak koronavirüse yönelik ilaç tedavisi veriyoruz. Bunu hastanelerimizden kendilerine ücretsiz temin ediyoruz. Daha sıkıntılı olan hastalarımıza da ikinci farklı bir ilacımızı veriyoruz. Bunlar koronavirüsün kendisine yönelik. Ancak burada en önemli şey bizim vücut direncimizin yüksek olması önemli. Vücut direncimizin yüksek olabilmesi için C vitamini, B vitamini ve folik asit desteği veriyoruz. Ve bir de D vitamini eğer alabilecekler varsa D vitamini olarak da kendilerine destek öneriyoruz mutlaka. Burada moral motivasyonumuzun yüksek olması çok önemli. Hastalığımızın belirtileri başladıktan sonra mutlaka ilaç tedavisini gecikmeden başlamamız ve devam ettirmemiz gerekiyor. Bizim koronavirüs için kullandığımız ilaçlarımız 5 gün ağızdan verdiğimiz, sabah akşam kullandığımız ilaçlarımız var. Ancak bunun yanında özellikle ağrılarımız, kas ağrılarımız, eklem ağrılarımız için de ağrı kesici, ateş düşürücüyü mutlaka öneriyoruz hastalarımıza. Bunların kullanması lazım. Ağrımız, atlarımız bazen daha uzun süre devam edebiliyor. Bizim kliniğimizde bir kötüleşme, giderek kötüleşme varsa burada şu anda bunu iyi bilmemiz gerekiyor. İlk duruma göre nasılız? Bir gün sonra nasılız? İki gün sonra nasılız? Şu anda bizim kendi kurduğumuz, valiliğimizle beraber kurduğumuz bir sağlık için bu hastalarımızı birinci gün, dördüncü gün, yedinci gün ve 14. gün kendilerini aradığımız bir telefon sistemi, çağrı merkezi kurduk. Kendilerine de burada onu soruyoruz. Eğer bir kötüleşme varsa, bir solunum sıkıntısı gelişmişse, ateşi düşmemişse, öksürüğü giderek artıyorsa o zaman bu hastalarımızın doktorlu sağlık ekiplerimizi evinde muayene edilmesini sağlayarak sonradan eğer gerek görülürse hastaneye getiriyoruz. Ama temelde buradaki en önemli şey vücut direncimizin yüksek olması lazım. Bunun için de meyve, sebze tüketimi, özellikle de vitamin desteği bu dönemde önemli.
Çeşitli baharatlar vesaire gibi gibi öneriliyor. Bu ilaç kullanırken doktora danışılmadan bu baharatların kullanılması olumsuz etki yapar mı size?
Şimdi bizim tıpta kullandığımız şeyler bir virüsle ilgili olarak biz bir deneyim elde ediyoruz. Mesela ilaçlarımızın ilk baştaki öneri tedavi ile şimdiki birbirinden farklı. Biz sahadaki hastalarımıza uygulanan tedaviler ve yayınlanan çalışmalar, diğer ülkelerdeki tedavilere bakarak Sağlık Bakanlığımız bilim kurulunca rehberler düzenleniyor ve tedaviler düzenleniyor. Biz de ona göre hareket ediyoruz. Şimdi bilmediğimiz bir ilaç, bilmediğimiz bir özellikle bitkisel şeyler bazen yan etkisi de olabilir, zarar da verebilir, İlacın etkinliğini de azaltabilir ya da Verdiğimiz ilaçlarla etkileşime girerek istediğimizden daha fazla etki gösterebilir. Bu da yan etkiye neden olur. Onun için bizim bilmediğimiz, dışarıda yabancı olduğumuz şeylerin mümkün olduğu kadar alınmamasını biz istiyoruz. Bildiğimiz bir nokta olsa biz mutlaka paylaşıyoruz. Şu anda bizim tek bildiğimiz nokta koronavirüse yönelik kullanılan ilaçlar ve vitamin desteği en önemli durum burada. Bir de özellikle hastalığın kendisi biraz pıhtılaşmaya eğilimi artırıyor.
Evet. Evet.
Bu hastalığın kendisinden kaynaklı, ilaçlardan kaynaklı bir durum değil.
Evet.
Bizim akciğerlerimizde, bazen kalp damarlarımızda ya da beyin damarlarımızda pıhtılaşmalara neden oluyor. Burada eğer hastalarımızın hipertansiyonu varsa, şeker hastalığı varsa onlara bir de evde takipleri sırasında 100 miligramlık aspirin öneriyoruz. Koraspin, ekopirin şeklinde 100 miligram bir tane de kan sulandırıcı ilaç öneriyoruz.
Evet.
Bunun haricinde şu anda bizim bildiğimiz hastanelerde daha kötü bir hale gelir, solunum sıkıntımız olur, yoğun bakıma yatması ya da servise yatması gerekirse bu hastalarımızı yatırıyoruz. Şimdi bizim hastanelerimizi şöyle bilmek gerekiyor. Her ortamın benim havayla temas eden bölgelerimde bazı mikroplar vardır. Bu benim vücuduma aittir. Kulağımda, burnumda, ağzımda, havayla temas eden elimde her yerde mikrop vardır. Bunlar benim koruyucu mikroplarımdır. Eğer bunlarda zararlı bir mikrop gelirse bunun oraya yerleşmesini engeller. Bu mikroplar kendi ortamlarımızda farklı olurken hastanelerde de daha farklı bir hale gelebilir. Hastanelerde, yoğun bakımlarda özellikle bu mikroplar daha dirençli, antibiyotiklere dirençli mikroplardır. Onun için biz mümkün olduğu kadar gerekmedikçe hastalarımızı hastaneye yatırmıyoruz. Bazen vatandaşımızdan böyle bir talep geliyor.
Evet.
Hastaları mümkün olduğu kadar evlerinde takip etmek istiyoruz. Yeni dönemde Sağlık Bakanlığımız şu andaki tüm Türkiye'deki uygulaması bu şekilde. Hastalarımızı mümkün olduğu kadar evlerinde takip etmek istiyoruz. İlaçlarını evlerinde, ellerine veriyoruz. Test yapılırken gerekli görürsek yeniden doktor ilave mobil sağlık ekipleri evlerine gidip ziyaret ediyor. Onun için vatandaşlarımız konuyu bilirseler devam etmeleri lazım. Bir de bazen basit gibi geliyor, önemsenmiyor. İlaçlarımız biz herkese verdiğimiz için tedavide geç kalınmasın diye 2 tane ilaç verildi, 3 tane, 10 tane ilaç verildi. Bu koronavirüsün ilacı ağızdan alınan haplarla oluyor. Bunlar ciddi bizim için önemli ilaçlar. Küçümsemeye gerek yok. Ama devletimiz bunu ücretsiz veriyor. Sağlık sistemimiz içerisinde bunu ücretsiz temin etmesi vatandaşımızın alma kolaylığı, ulaşım kolaylığını sağlıyor. Ve tedavimiz 5 gün. Normal koronavirüse yönelik tedavimiz 5 günün sonunda bitiyor. Vatandaşlarımız, pozitif çıkan vatandaşlarımız 21 gün sistem içerisindeki onun takipleri devam ediyor. Biz onları arıyoruz ve yolculuk yapacaksa, uçağa binecekse, başka bir yere gidecekse bu sürenin kendilerinden geçip sistemin sonlanması gerekiyor. Ancak pozitif değilsek Bir pozitif vakanın evinde beraber babamız, annemiz, kardeşimiz, çocuğumuz pozitifse bizim için yakın takipte olmamız gerekiyor. Herhangi bir belirtimiz olursa öksürük, ateş, eklem ağrısı, kas ağrısı, tat koku almada bir kayıp olursa o zaman bilmeliyiz ki biz de pozitifleşiyoruz. O zaman biz de mutlaka yeni çağrı merkezimiz 318 82 82'den ulaşabilirler. Bizim bu vatandaşlarımıza evlerine getirip arkadaşlarımız gelip yeniden testini yaparlar. Pozitif vakaların evlerindekilere. Biz onlara da ilacını başlıyoruz. Bir sıkıntı olmasın, tedavide gecikme olmasın diye.
Sayın Müdürüm, tabii vaka sayısı 4500 civarlarında yoğun halde. Bunu takip etmek için yeni bir uygulama yaptınız zannediyorum.
Evet.
Diş hastanesinde evde bakım.
Evet, evet, evet.
Bunlarla ilgili bilgi verir misiniz?
Evet. Şu anda yaklaşık 100 kişiyle beraber Sayın Valimizin bizlere görevlendirdiği Diyanet personelleri artı bizim sağlık personellerimizle birlikte bir çağrı merkezi daha kurduk. Bu çağrı merkezimizde görevlilerimiz pozitif vakalarımızı 1. gün, 3. gün, 7. gün ve 14. gün kendilerini arıyorlar. Bu aradığımız zaman eğer şikayetlerinde bir ilerleme varsa özellikle ilk gün ilacı olup olmadığını mutlaka soruyoruz. Kendisinin ne yapacağını soruyoruz. Onlar bize soru sorarsalar biz onlara cevap veriyoruz. Ve ilacı yoksa hemen ilaç evde evine adresini alıp hemen evine ilacını götürüyoruz. Bizim şu anda test yapılan her hastaya ilaç veriyoruz. Ancak olur da arada bir atlanmış, ilacını alamamış olursa veya kendini iyi hissettiği için o an için almamıştır, testi pozitif çıkmıştır. Onun evine ilacını götürüyoruz. Diğer günlerde de eğer kişilerimiz ilk dönemler hastalığın nasıl seyredeceğini bilmediği için 3. günde aradığımız zaman eğer kliniği kötüleşmişse, solunum sıkıntısı gelişiyorsa, ateşi düşmüyorsa o zaman biz bu hastalarımızı hemen yeni şu anda üniversitemizden gelen bir kısım doktorlarımız ve bizim mevcuttaki olan doktorlarımızla beraber 60 tane mobil sağlık ekibi oluşturduk. İlçelerimizde de dahil olmak üzere. Şimdi bunlara da arkadaşlarımız akşam belli bir saate kadar çağrı merkezimiz kötüleşen hastaları bunlara bildiriyor. Bunlar da evlerine doktorlarımız gidip, sağlıkçılarımız gidip muayenelerini yapıyorlar. Değerlendiriyorlar. Kan alınması gerekirse kanını alıyorlar. Bak işte 112 çağrılması gerekiyorsa bu doktorlu ekibimiz diyor ki bu hastayı gelsin 112 hastaneye götürsün diyor ve hastaneye götürüyor. Bizim mümkün olduğu kadar burada salgın dönemlerinde hasta sayısı çok olunca, çok artarsa bizim sağlık sistemimizi yani sıkıntılara sokma durumu olmasın diye bunları mümkün olduğu kadar sistemi böyle kurgulamamız gerekiyor. Buna hazırlıklı olmak gerekiyor ve bizim normal trafik kazaları, acil ameliyatlar gibi durumlarımız da hala devam ediyor. Hastanelerimizde de yatırıyoruz. Bir kısım servislerimizde hastalarımız mutlaka yatıyor. Ama diğer kısımda da izole servislerde, onlarla bağlantısı olmayan yerlerde de bu hastalarımız var.
Şimdi burada size özel şunu söylemek isterim. Şimdi bizim Şanlıurfa vatandaşlarımız bizi çok soruyorlar. Bu kapalı hastanelerle ilgili.
Evet.
Kapalı hastanelerle ilgili ben bilgi vereyim. Daha önce de bilgi verdim. Sayın Valimiz de açıklama yaptı aslında.
Evet.
Şimdi bizim burada kapatılan iki grup hastane var. Birisi özel hastaneler, birisi kamu hastaneleri, eski fakültenin yeri. Eski fakülte ve eski çocuk hastanesi dediğimiz yerdeki binaların hepsi depreme dayanıksız, çürük, yıkılma tehlikesi olan binalar olarak çıktı. Şimdi bizim oraya çürük bir binaya yatırım yapsanız orada bir hasta yatsa ve o bina çökse bunun vebalini kimse kaldıramaz. Bu yüzden çürük binalara oraya yatırım yapmayla ilgili yıkım kararını biz bakanlığımıza gönderdik. Nasip olursa oraya 100 yataklı bir devlet hastanesi yapılması için bu sene planlamaya alındı. Orası için.
Çok iyi.
Orayı yıkacak, yerine yeni 100 yataklı bir bina dikilecek oraya. Bu yapılacak inşallah. Tabii özel hastaneler. Şimdi özel hastanelerle ilgili olarak iki tane özel hastanemiz ve bir de FETÖ'den devredilen o dönemde aslında kapatılmadı. SGK ile sözleşmesi feshedildi.
Evet.
Şimdi burada bu özel bir sektör. Bu özel sektörle ilgili olarak devletimiz biz pandeminin başlangıcında bu hastanelerin hepsini gezdik. Mühendis arkadaşlarımızla, teknik ekibimizle gezdik. Hangisini kullanabiliriz'e baktık. Sahipleriyle, ortaklarıyla da konuşup bir mutabakata vardık. O dönem içerisinde ihtiyacımız olmadı. Bu dönem içerisindeki ihtiyacımıza binaen de yeniden de konuştuk olabilme ihtimaline karşı ve bunu da bakanlığımıza sunduk. Ve özellikle daha büyük olan, kullanma imkanı olan bir hastanemiz var, özel hastane. Onun kiralanması yoluyla da bu dönemde kamuya faydası olması açısından da bunun da planlamasını yaptık, kullandık. Yani biz vatandaşımız şundan müsterih olsunlar. Yani bizler daha pandeminin başlangıcında Mart ayında, Mart ayının sonu gibi biz bu hastanelerin hepsini tek tek gezdik. Ve biz Şubat ayında kapatılan eski fakülteyle eski çocuk hastanesinin yerini de yeniden gezdik. Acaba güçlendirme yaparak kullanabilir miyiz diye, çürük ama güçlendirme yaparsak faydası olur mu diye.
Hı.
Bunun için mühendisler de çağırdık.
Evet.
Maalesef onay çıkmadı.
Ama 100 yataklı bir hastane Urfa'ya kazandırılırsa çok önemli yani.
İnşallah. Yani şimdi bizim tabii ki yani bizim şimdi buradaki planlamalarımız, yani bizim hızlı bir şekilde nerede ihtiyacımız var, nasıl olacak?
Hem de merkezi yer.
İlçe hastanelerimizi biz kuvvetlendirdik. Süreç ilk gün farklıydı, Haziran'da, Mayıs ayında farklı, şimdi daha farklı bir halde. Yani Türkiye'nin imkanları o zaman farklıydı, şimdi farklı. İlin imkanları o zaman farklıydı, şimdi farklı. Virüs o zaman farklıydı, bu zaman farklı.
Evet.
Biz de tanımıyorduk. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Ama global hayat, dünya hareketliliği devam ettiği sürece, uçaklar, seyahatler devam ettiği sürece bu virüs ne zaman bitecek bilmiyoruz.
Evet.
Dünyanın her yerinde sıfırlanması lazım ki bizde de bitsin.
Evet.
Yani bugün burada sıfırlansa yeni gelen bir turistle, yeni gelen İstanbul'dan ben başka bir yere seyahat etmemle beraber bu yeniden yayılabilir. Yani ve biz hayatımızı da idame ettirmek lazım. Değil mi?
Tabii.
Yani sonuçta vatandaşımız, esnafımız da devam etmesi lazım. Yeni dönemde bizim bu kontrollü sosyal hayat diye ifade ettiğimiz yeni bir dönem var. Bu dönemde tedbirleri elden bırakmamak gerekir. Burada en önemli tedbir basit, uygulanabilir tedbirler. Maske. Maskemiz olmadan kesinlikle sokağa dışarıya çıkmamamız gerekiyor ve kalabalık ortamda bulunmamamız gerekiyor. Zorunlu olduğumuz yerlerde de mutlaka en az 1,5 metre mesafe kuralını sağlayarak bir mesafe kuralı koymamız gerekiyor. Ve elimizi etrafa dokunmuşsak yüzümüze dokunmadan mutlaka elimizi dezenfekte etmemiz, elimizi sabunla suyla yıkamamız lazım. Bu vazgeçilmez bir durum. Şimdi ben gidiyorum, ben çok geziyorum, esnafın durumuna bakıyorum, maske kullanımına bakıyorum. Arada da böyle vatandaş gibi amca diyorum. Bak 2 ay önce kapalıydı burası. 2 ay önce kapalıydı. Buraların açılması için hepimiz uğraştık, bir çaba gösterdik. Değil mi? Hepimiz. Yani kuaförler kapalıydı, AVM'ler kapalıydı, aşağı çarşı kapalıydı, zorla giriyorduk. Ama şimdi kolay giriyoruz. Ama esnafımız maske takmıyor. Yani şimdi siz takmazsanız size dışarıdan bir virüs gelse siz hasta olacaksınız. Ya da sizde varsa gelen müşteriye bulaştıracağız. Onun için yeni kontrollü sosyal hayat döneminde bizim maske, sosyal mesafe ve dezenfeksiyon kurallarını yaşamımızın bir parçası haline getirmemiz gerekiyor.
Sayın Müdürüm, bu karantina süresi de 14 günden 22 güne zannediyorum şey yapmışsınız, çıkarmışsınız.
Şimdi buradaki durum şu, pozitif vakalarımızla ilgili olarak yeni yeni işte virüsün durumuna göre, bakanlığımızın güncellemesine göre evde takip ettiğimiz vakalarda sisteme bizim haliyle taburcu ediyoruz.
Evet. Evet.
Kişilerimiz bir hastalığı var ve bunlar devam etmesi gerekiyor. Bunların normalde semptomu bittikten sonra 14 gün diyoruz ama kaba tabirle de 21 gün, 22 gün karantinada kalıyorlar. Ve valimizin öncülük etmiş olduğu özellikle daha yoğun bir şekilde bayramdan sonra da başlayan izolasyon karantina süreçlerine uyum için denetim yapılıyor. Bu ilçelerimizde de merkezde de yapılıyor. Vatandaşlarımızın bu süre içerisinde evlerinde mutlaka bulunmalarını istiyoruz. Ki kendilerine geldikleri zaman kolluk kuvvetlerimiz hem başkasına bulaştırmamak açısından kendilerine bilgi veriliyor hem de eğer bulunmazsa bu sefer idari para cezalarıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Yani şundan da bazı vatandaşlarımız sanki ödemeyeceğiz gibi bir algı var. Kesinlikle böyle de bir şey yok. Bunu da bilinmesini istiyorum. Yakın dönemde tahsilat yazıları gidecek kendilerine.
Evet.
Bu vatandaşımızın belini büker. Bizim basit Uygulanabilir kurallarımız var.
Evet.
Onun için biz kendimizden sorumluyuz. Ve şunu bilmemiz gerekiyor ki virüs en çok sevdiklerimizden bulaşıyor, tanıdıklarımızdan bulaşıyor, arkadaşlarımızdan bulaşıyor. Yani en korunaksız olduğumuz da bu arkadaş çevreleri, ev ortamı. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Birbirimize ona göre mesafeli durmamız gerekiyor. Yani inşallah hep beraber el ele verirsek, toplum olarak buna mücadele verirsek kazanırız. Bu bir kişinin, bir kurumun, sağlıkçılarımızın yapacağı tek başına sürdürebileceği bir mücadele değil. Bunu vatandaşlarımızın iyi bilmesi gerekiyor. Bizlerin yapabilecekleri belli bir noktaya kadar. Vatandaşlarımızın bize desteği olmazsa, kurallarımıza uyulmazsa biz zor sürdürürüz, zorlanırız. Sonra beraberce el ele vererek, kurallara uyarak, maskemizi takarak, sosyal mesafemize uyarak bu süreci hep birlikte yürütmemiz gerekiyor.
Sayın Müdür, son olarak Şanlıurfalılara ne mesaj vereceksiniz bu virüsle ilgili?
Yani vatandaşlarımızdan bana bir şey olmaz demesinler. Yani belki size bir şey olmaz, gençsiniz, hafif atlatıyorsunuz ama büyüklerinize, etrafınızdakilere, dedelerimize, annelerimize, babalarımıza zarar vermeyelim. Yani biliyorsunuz yakın dönemde bir doktor arkadaşımız, Allah rahmet eylesin, vefakarca çalışan bir arkadaşımız 46 yaşında vefat etti.
Evet.
Yani tamam, hep yaşlarımız vefat etmiyor. Yani orta yaşlarımızda da var. Ama geç kalmamamız gerekiyor. Tedavide geç kalmayalım. Yani müracaatta geç kalmayalım ve verilen tedaviye uyalım. Kulaktan dolma, yanlış bilgilere, etrafta söylenen bilgilere aldırmayalım. Sağlık Bakanlığımız Bilim Kurulu ve Bakanımız sürekli açıklamalar yapıyor. Bizler açıklamalar mümkün olduğu kadar yapmaya çalışıyoruz, paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Bizleri takip etsinler ve kendilerine verilen tedaviye ve önerilere uysunlar. Biz onlardan onları istiyoruz.
Sayın Müdürüm, teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bizim Niyaz